Ama ben
Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Eren, bugün sizlerle birlikte bedwars oynuyoruz. Bugün yanımda kim var?
Ben varım. Benim oyun bug'a girdi.
Bugün, bugün yanımda Hamza var. Oha kanka baksana.
Kanka şu anda benim oyun bug'a girdi. Bak sana <laughs> bu S S'ini bile atarım. Bu ne lan? Lan bu ne?
<laughs>
Ne yapıyorum şu anda ben biliyor musun? Gerçekten çok fazla bug'a girdi. Bekle, beyin yandı. Beyin yandı. Lan bu ne? Ha tamam güzel. Oha oha ne yapmışım lan ben? Kaç tane fotoğraf çekmişim. Allah belanı.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tamam. Ne? F üç kapa.
Bak adamlar gelecek gelecek sonra biz öleceğiz ha.
Heh. Aynen her zamanki olduğu gibi üçüncü defa video çekmeye çalışacağız biz.
Arkadaşlar yirmi iki tane denedik. Tam biz giriş yaparken adamlar geliyor bizi öldürüyor. Saldırıyor yani. Yatakta falan kaplamıyoruz.
O yüzden
Değil mi ya kanka, yatakta kaplamadan.
aynen hiç kaplamıyoruz. O zaman ben de başlayayım, ben de başlayayım.
Hiç kap.
Ben de başlayayım.
Hadi sen baş. Hadi sen baş.
Portakal dans.
Hadi kanka. Benim bir şey çal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Eren'le efsanevi Bedwars'ta birlikteyiz. De.
Al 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 çaldım çaldım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hepsini sen aldın ama hile.
<laughs> Kanka altmış iki tane.
Bu arada Eren arkadaşlar Eren de videoda bu arada.
Ben de aboneyim. Gençler bakın. Benim ekranımı izlemesiniz. Benim kanalıma gidin. İstiyorsanız Hamza Yanak kanalına gidin. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken biz Hamza yayında olacağız, yayında olacağız. Hamza açacak yayını. Ben de olacağım ama. Değil mi kanka? Değil mi kanki?
Yayınımıza gelmeyi unutmayın.
Ben diyorum neyi bekliyor? Onu söylemek için dostum.
Ben öldüm.
Mükemmel bir ölme.
Kanka bu arada adamlar bizi görmedi. Ya da orada hiç kimse yok.
Bakmam lazım.
Adamlar bizi görmedi. Hadi adamlar bizi görmedi, gidelim. Gidelim gidelim. Kanka hadi adamlar bizi görmedi.
Kanka benim görüş mesafem düşük ya.
Kanka kıralım hadi onları. Hadi hadi hadi.
Al sen yap.
Çık çık.
Sen hızlı yapıyorsun, o yüzden sana hızlı verdim.
Hadi. Oba.
Kanka tut.
Tamam.
Boşa geldik lan.
Lan adamlar yokmuş.
<laughs>
Adamlar yok. Ben de ben de gaza geldim aga ya.
Kanka o kadar boşa mı?
Şansa bak.
Kanka bana bak.
<laughs> O kadar blok boşa mıydı? Olamaz. O zaman karşısındakini kılalım. Kılalım.
Sona kalan, sona kalan sucuk.
<laughs>
<laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Bilmem, öyle Antalya'ya doğru gidiyorum kanka.
Tamam ben de geleyim, bekle. Araba yok kanka. Ay gel sen benzin. Kanka benzini sırtına taksan çalışıyor musun sen?
Yok kanka ya, paralıyım ben.
<laughs> Kaça? Kanka burada da yok.
Vallahi yüz olur. Abi şansımıza tüküreyim.
Kanka oyun bir şey diyeceğim.
Vallahi düşünsene böyle gidiyoruz, bütün takımlar elenmiş kazanıyoruz. Dünyanın en boş videosu.
Kanka sen o kadar bekliyorsun ama ben her şeyi ben alıyorum. Sen niye almıyorsun? Arkadaşlar ben bombacı muallim olduğum için ben yani böyle.
Ben bir aa sarı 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 kıralım. Dur şuradan gideceğim. Hemen buradan gitmem lazım.
Nerede? Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki düzenli bir video gelmiyor. Ee, okullar açıldı çünkü. Sıkıntılı bayağı değil mi kanka?
Evet düzenli video gelme benimki de. Çok düzenli kanka.
Yani.
Yani <laughs> üç haftadır video atmıyorum.
<laughs> Kanka ben bombacı muallim oldum. dört tane ateş topum, altı tane T N T'm var.
Kanka bak ben ne yapacağım. Luck.
Kanka ben seni bulamıyorum. Sen nereye gittin?
Aa.
Bu yana gitmiş.
Bam. Ay hayır. Adamı kırdım attım. Parça parça. Abi adamı atmıştım ben.
Kanka ev. Kanka çok teşekkür ederim. Ben ortadaki zümrütleri çalmak için bir fırsat bana.
Sarıyı kır, sarıyı. Sarıyı ben bayağı şey yaptım böyle, ağzını burnunu kırdım.
Sonra nerede ben bilmiyorum.
E, bedi kapalı değil. Bedi açık.
Bir de açıyor.
Ve Eren'in kapısı çalar.
Evet arkadaşlar, kapım çaldı. Bugünkü konusu. Kapı çaldı.
Eren'in kapısı neden çalındı? Kapısız mı Eren artık?
Ay.
Hile çaldı.
<laughs>
Eren hayranların.
Hayranlarım geldi. Kopya.
Hayranların aga. Seni ne kadar sevdiklerini belli etmek istemişler.
Kanka, kanka bir şey diyeceğim.
Ya da zile bas Z B K yapıyorlar.
Kanka elli kişi, kanka elli kişi yanında duruyor şu an.
Kanka bence ne yapıyorlar biliyor musun? Şu an zile bas kaç yapıyorlar.
<laughs>
Ah be. Olabilir aslında lan. Oha çok mantıklı. Ama iki, iki kere basmazlar o zaman.
Kanka yok. Kanka evimin adresini bilen bir takipçim biliyor.
Ben.
<laughs> Sen biliyor musun?
Yok, hiçbir fikrim yok.
Evet.
Yürü! Sarıyı kırdım attım. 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 Sarıyı kırdım attım.
Geliyorum.
Aga be.
Niye gibi?
Biz çok süper oynuyoruz ya. Ne öyle bilmiyorum.
Ay.
Adamların ölüşü çok güzel.
Oy.
Dedim ve Eren öldü.
<clears throat>
Aga ne, ne kadar güzel yol yapıyorum ben öyle ya. Ben ne kadar güzel böyle yol yapıyorum. Allah Allah.
Kanka nasıl kurtuldum bilmiyorum.
Turuncu G G.
İşte geliyor.
Kırdım.
Özel harekat. O zaman.
İşte geliyor. Özel harekat. Hadi hadi. Hayır yürü git ya. Beyinsiz. Beyinsiz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Attı beni.
Ben sarıya doğru kaçıyorum.
Ne?
Kanka ben sarıya doğru kaçıyorum. Lütfen yardım et.
Kanka sarıyı kırdım ki.
Kanka biliyorum ama yardım etmen lazım.
Aga be.
Aa!
Tamam geliyorum.
Geldi.
Hamza görev.
Abu geliyor. Lan bu da geldi. Aa öldüm.
Geldim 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 geldim. Allah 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 Allah.
Arkam.
Bismillah bismillah.
Arkam arkadaşlar arkamda bir tane şey adam. Önden de bir tane adam. Yanına böyle gelse tam olur yani. Gelse keşke.
Aa, aga.
Kanka öl, öldüm geldi daha yeni mi geliyor? Öldüm daha yeni geliyor.
<laughs> Kanka sarılar, e, turuncuları kırdım.
Yakıştıramadım.
Sarıları kırdım. Ben daha ne yapayım?
Bizi niye kırmadın?
Ha söyle ne yap?
Bizi niye kırmadın?
O, olur lan çok mu? Kır, kanka turuncu bize geliyor şu an. Yani bize değil de şu anda bize. Yani şu an yani. Babam. Yürü pum! Düşmedi. Lanet olası senin turuncu. Lan oğlum kırdık. Adam modemi söktü götürüyor ya. Eren çabuk onu şey yaparsın sen. Öl ve git. Ölerek git. Geliyorum ben. Adam beni atmaya çalışıyor ama atamadı. Yani sadece yolumu kesti. Seni görmedi. Kanka sen ona şey yap biraz git. Aa adam seni de gördü. Saçma. Çok boş yapıyor. Adam kendini fırlatmaya çalışan bir salak galiba. Ee, kanka sen T N T jump yapayım mı sana bak? T N T. T N T jump yapacağım.
Yap yap. Yap.
Ölüyordum bu arada çaktırma. Bak şimdi yapıyorum. Hazır mısın? Bekle nereye uçayım? Şuraya uçacağım mesela karşıya.
Dur bakıyorum.
Allah yapamadım ya. Hayır hile. <laughs> Kanka hile demem. Alışmışım. Her öldüğümde hile diyorum ya. Eren'in arkasından çok garip sesler geliyor. Eren ne oluyor?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eren aslında bir teşkilatta adam şu an kesiyor ama oyun oynuyormuş gibi yapıyor.
Aga gri nerede bu arada? Ulan gri bizim hep yan base'deymiş galiba. Oğlum gri bizim yan base'de. Ops yapmış. Elmas set yapmış. Öldük biz. Bay bay. Kanka sen hiç ortaya gitmedin.
Gitti.
Elmasları da almadın. O zaman elmas yap. Bir şeyler yap. Ops yap. Ben adamlara gidiyorum da ecelimizi susamışız. Ya boş ver biz şeye Merve'ye kafa atmış adamıza. Hiçbir şey olmaz.
Aslında almadan nereye gidiyorsun bu arada?
Bak bu arada gelsene kıralım ya. Adam görmedi. Ya gördü. Kanka çık bir. Çık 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 çık. Allah bismillah. Sırada kırıldık işte Allah belanı. Aga be. Eren kırıldık ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Ve arkadaşlar bu video
Arka ben videoyu bitiriyorum.
tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hala
Sanki benim video
sözümü kesmesin.
kanka ben bir kere daha çekeyim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya bu olmadı ya çok yani.
Ee, hala kanalımıza abone olursanız abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın ve bay bay.